Karlı bir gece vakti bir dostluğu uyandırmak. Benim adım insanların hizasına yazılmıştır. Her gün yepyeni Rüyalarla ödenebilen bir ceza bu. Keşke yağmuru çağıracak kadar güzel olmasaydım. Ölüm bağcılar çatsaydı beni. Düşüncem yapma çiçekler kadar gösterişli ve parlak. Sözlerim ihanete varacak doğrulukta olsaydı. Anmaya gücüm yetseydi de konuşsaydım. Diri gergin kasları konuşsaydım. Kardeşler deseydim. Kardeşlerim. Bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Bakın yaklaşıyor. Yazık şairler kadar cesur değilim. Çocukların üşüdükleri anlaşıyor bütün yaşadıklarından. Gövdem kuduz yarasalarla birazcık yatışıyor. Benim gövdem yıllar boyu sevmekle tarazlandı. Öyle bir çalımlarla gecenin çitlerinden atlardım. Bir güneş sayardım kendimi denizin karşısında. Çünkü çam kokularına sürtünüp Ağırlaşan ruhların inanmazdım dosyalara sığacağına. Gittikçe ışıldardım dükkanlar kararırken. Hüznün o beyaz etrafına sakallarım batardı. Benim adım bilinen cevapların üstüne mühürlenmiş. Ellerim tütsülenmiş. Evlerin yeni yıkanmış serin taşlıklarında. Dirgenler, bakraşlar, tonavidalar. Bende kül, bende kanat, ben de gizem bırakmadılar. Ve içimde bir baş ağrısı gibi çınlamaktansa gövdem açık bir hedef kılındı belalara. Ve bu yüzden yakışıksız oluyor insanları hummalı baharlar olarak tanımlamak. Ve bu yüzden göğsünde dakikalar ince parmaklar halinde geziniyor. Konvoylar geçiyor meşelikler arasından bir yaprak kapatıyorum hayatımın nemli taraflarına. Ölümden anlayan ciddi bir yaprak. Unutulacak diyorum. iyice unutulsun. Neden? Büyük kırmaklardan biri heyecanlıydı. Karlı bir gece vakti bir dostu uyandırmak.